Değerli izleyicilerim, mutfağıma hoş geldiniz. İster hafta sonu kahvaltısına, isterseniz davet sofralarını hazırlayabileceğiniz pamuk gibi poğaçalar hazırlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Genişçe bir yoğurma kabının içerisine beş su bardağı un alıyorum. Öncelikle beş su bardağı un alalım. Daha sonra e, gerek duyarsak biraz daha un kullanacağız. Şöyle bir havuz oluşturduktan sonra hemen diğer malzemeleri ekleyerek devam edeceğim. iki yemek kaşığı şeker ekliyorum. bir su bardağı ılık su ekleyeceğim. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitrelik büyük bir su bardağı ölçüsüyle, aynı su bardağı ölçüsüyle de bir su bardağı ılık süt ekliyorum. bir çay bardağı sıvı yağ kullanacağım. Sıvı malzemeleri de ekledikten sonra iki tane yumurta akını hamurun içerisinde kullanacağım. Yumurta sarılarını da daha sonra poğaçayı hazırladığımızda poğaçanın üzeri için kullanacağız. Bir paket instant kuru mayayı da ekledikten sonra hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Öncelikle bir spatula yardımıyla karıştırarak yoğuracağım. Elimle yoğurma aşamasına geldikten sonra da hamurumu toparlayacağım. Ee, özellikle ilk kez deneyecek olan takipçilerim bu şekilde hamur yoğurmaya başlarsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Spatula yardımıyla şöyle hamur toparlanıncaya kadar karıştırıyorum. Bu aşamada unutmadan şöyle bir tatlı kaşığı da tuz ilavesini yapıyorum. Yeniden karıştıracağım. Sizlerle ilk defa bu video ile karşılaşıyorsak kanalıma abone olmayı, soru, görüş ve önerilerinizi de bırakmayı lütfen unutmayınız. Kanalımda her evde olan malzemelerle pratik fikirler, tarifler vermeye çalışıyorum. Artık spatula yardımıyla karıştırılmayacak aşamaya geldiğinde hemen spatulayı çıkartıyorum. Elimle yoğurarak hamuru toparlayacağım. Hafif ele yapışan bir hamur olmasını istiyorum. Şu anda oldukça yapışıyor. Hemen bir su bardağı un daha ekleyeceğim. E, toplamda beş buçuk altı su bardağı gibi e, un yeterli oluyor. Fakat kontrollü bir şekilde kullanmanızda fayda var. E, şöyle göstereyim sizlere. Elimize çok hafif yapışan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bakın şöyle parmaklarımla dokunduğum zaman şu anda yapışıyor. Bunu da engellemek için çok az yağ damlatırsanız elinize bu şekilde, bu şekilde gösterdiğim gibi toparlamanız kolay olacaktır. Hemen toparlayacağım. Üzerine streç filmle kapattıktan sonra bir saat mayalanmasını sağlayacağım.
İç malzemeyi istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ben bugün pizza tarzında hazırlayacağım. Ee, biraz elimde haşlanmış mısır vardı. Daha sonra küp küp doğramış olduğum sosisleri ekliyorum. Bir miktar sucuk ekleyeceğim. Bir kase kadar da şöyle yine ince ince doğramış olduğum kaşar peynirleri ekliyorum. Bir tane ince ince doğranmış yeşil biber ilavesini yaptıktan sonra hemen şöyle karıştıracağım. İç malzem hazırlanmış olacak. Bu tarifi isterseniz patatesli, isterseniz kıymalı, peynirli ya da benim gibi böyle her türlü hazırlayabilirsiniz. Bir saatin sonunda hamurum iki katı büyüklüğüne çıkmıştı. Çok da güzel bir şekilde mayalandı. Bezeleri oluşturarak şekil vererek devam edeceğim. Küçük birer mandalina büyüklüğünde parçalar kopartalım ve bezemizi oluşturalım. Şekil verirken şöyle küçük bir kasenin içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Ellerimi hafif yağladıktan sonra videoda gösterdiğim şekilde açıyorum. Küçük bir tabak büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. İçerisine iç malzemelerini ekledikten sonra kenarlarından şöyle kapatarak rulo şeklinde saracağım. Tüm beze bitinceye kadar aynı işlemi uygulayacağım. Verdiğim bu ölçüden iki tepsi poğaça elde edebilirsiniz. Yumurtanın akını hamurunda kullanmıştık. Sarısını da poğaçaların üzerine alıyoruz. Yumurta sarısını sürdükten sonra on beş dakika tepsinin içerisinde beklemesini sağlıyoruz. Puf puf poğaçalar hazırlamak için tepsi mayası çok ama çok önemli. Üzerine biraz susam ve çörek otu serpeceğim. yüz seksen derecelik fırınıma göndereceğim. Altı ve üzeri kızarıncaya kadar fırında tuttum. Fırından çıkar çıkmaz üzerine temiz bir bez örttüm ki daha yumuşak olması için. Şöyle sünger gibi yumuşacık poğaçaları elde etmiş olduk. Şöyle hemen bölerek iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bakar mısınız nasıl da güzel görünüyor. Büyük küçük herkes tarafından bu sevilen lezzeti mutlaka deneyin derim. Kullandığım tüm malzemeyi videomun altında açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Denerseniz olumlu olumsuz görüşlerinizi bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.